Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili arkadaşlarım, hepinize güzellikler diliyorum. Bugün sizinle dinimizin güzel konularından birini daha konuşalım inşallah. Hatta kafa karıştırmaya devam edelim inşallah. Bu konular pek camilerde, vaazlarda, cumalarda anlatılmadığı için ben bunu bir eksiklik olarak görüyorum ve bu konuları özellikle anlatmak istiyorum. Efendim, dinimiz güzel, dinimiz hoşgörü dini, barış dini, esenlik, hepsi güzel, hepsi tamam, kabul ettik de bu dinin hiçbir yasağı, hiçbir emri, hiçbir kuralı yok mu arkadaşım? İyilik yapana sevap, ödül varken kötülük yapana ceza yok mu arkadaş? Öte tarafta var, bu tarafta yok mu, bu dünyada yok mu? Şimdi onu konuşalım. Onunla ilgili Kur'an ayetlerini sizinle birlikte okuyalım, dinleyelim inşallah. Burada ana prensibimiz insanların canı, malı, namusu değerlidir. Dokunulmaz, hatta birazdan ayetleri göreceğiz, lafı bile edilmez. Bir insanın onuruyla ilgili, namusuyla ilgili lafı bile edilmez. Dolayısıyla her insan saygıdeğerdir, canı, malı, namusu kutsaldır, mukaddestir, dokunulmazdır, koruma altındadır. Eğer birisi dokunursa bilsin ki ona da Allah'ımızın Kur'an'da ayetleri şimdi gelecek, dokunulur, cezası vardır. İslam'daki cezalar bayağı ciddidir ve ağırdır, çoktur. Evet, çoktur. İyi de yanan canın, vatandaşın canı, zarar gören vatandaşın namusu ise, bu da içimizden birisi ise kendimize yapılmış gibi düşündüğümüz takdirde ha, oh olsun denir. Hani kimileri dinimizin cezalarını ağır görüyorlar. İslam'da şu var, bu var. Peki o suçun kendinize yapıldığını bir düşünün. İşte kadın cinayetlerinde Allah aşkına arkadaşlar şunu hangi akıl, hangi mantık kabul eder yahu? Yani böyle bir ülke olmalı mı? İnsanımız ne duruma geldi arkadaşlar? Evet, şimdi dinimizdeki ceza konularından birinci konu geçen bir dersimizde görmüştük. İnsan canına kastedilirse. Şimdi zina cezasının dinimizdeki yeri nedir? Nur suresi ikinci ayeti okuyorum. Nur suresi ikinci ayet. Zina eden kadın ve zina eden erkekten her birine yüz değnek vurun.
Tekrar ediyorum. Zina eden kadın ve zina eden erkekten her birine yüz değnek vurun. Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsanız Allah'ın dinini uygulama konusunda onlara acıyacağınız tutmasın. Dikkat, ayetin son tarafı, müminlerden bir topluluk da onların cezalandırılmasına şahit olsun. Yani milletin gözü önünde bu ceza verilecek. Maksat caydırıcı olması, diğerlerinin ne ibret olması, aman ha kimse böyle bir şey yapmasın diye büyük bir otokontrol. Bir insanın şu dünyada taşıyacağı en önemli değer namusudur. Bir insan evsiz, arabasız, parasız, kafasız, hatta dinsiz olabilir ama onsuz olmaz. Zina suçu sabit olup ispatlandıktan sonra ceza bir kenarda, kıyıda köşede cezaevinde verilmez. Toplumun önünde ibret olsun diye. Düşünün, bir köyde, o köyden birisine bu yüz sopa milletin önünde bu ceza veriliyor. Ayettir bu. Kimileri, aa şöyle böyle, kardeşim biz Müslümanlara söylüyoruz. Kur'an'a inananlara söylüyoruz. Eğer Kur'an'a inanmayan varsa yani bizim yayınımızı dinlemesin, kendi işine baksın. Biz Kur'an'a inanmış birileri olarak insanların namus değerini çok önemsediğimizden dolayı bunu anlatıyoruz. Ha ne olacak dedik? Bu ceza verilirken toplumun önünde hatta birileri de şahit olacak. O zaman ne olacak? Herkes çevresine oğlum, kızım, yeğenim, torunum aman dikkat edin. Yani böyle bir şey yapmayın. Milletin önünde ailemiz, sülalemiz, köyümüz, kentimiz <clears throat> rezil olacak şekliyle büyük bir otokontrol var arkadaşlar. Bu zina konusunda zamanıyla çok tartışmalar yaptık. Efendim bu ceza ağır, İslam dini cezaları ağır veriyor. Peki kardeşim bu suçlardan, bakınız kadın cinayetleri ülkemizde Allah korusun yani çok kötü durumda. Yani kendi kızınızın böyle bir durumda haşa meselanın meselası, kendi bir yakınımızın böyle olduğunu düşündüğümüz zaman arkadaşlar insanın aklı gidiyor yani. Yusuf'a vurmak değil. Anladınız gerisini. <clears throat> Ha, birinci konumuz zina edenlere yüz sopa vurulacak hem de milletin önünde, şahitlerin önünde. Şimdi ikinci konumuz zina iftirası cezası. O da Nur suresi dördüncü ayet. Namuslu kadınlara zina isnat edip de sonra dört şahit getiremeyenlere seksen değnek vurun. Bakın zina edene yüz, de, yüz değnek, Falanca kişi, özür dilerim, işte ahlaksızdır, kötüdür, biptir diyen kişi gel bakayım buraya. Dört tane şahidin var mı? Sen onun zina ettiğini gördün mü? Görmedin. Vurun buna seksen değnek. Milletin gözü önünde. Hocam yani bir şey demedik, bir laf ettik. Sana denilse, senin bir yakınına denilse yine böyle hoş görür müydün? Dolayısıyla bütün bu olayları kendi bir yakınımıza yapılmış gibi düşününce Allah'ım bu cezaları ne güzel vermiş. Cezadan amaç ne? Allah'ın kulları zarar görmeyecek efendim. Güzel bir dünya olacak efendim. Evet, şimdi dinimizdeki bir diğer cezaya geçiyorum. Kısa geç, kesiyorum fazla vaktinizi almamak için. Ama Kur'an'dan haberimiz olsun, dinimizin kurallarından. Şimdi efendim hırsızlık cezası. İslam'da hırsıza ceza vardır. Okuyorum. Maide suresi otuz sekizinci ayet. Siz de evinizde Kur'an-ı Kerim meallerini, tefsirlerine bakarak bu konuları öğrenin. Müslümanlar için söylüyorum bunu, tekrar ediyorum. Birileri ola ki bizim yayınımızı dinleyip de aa bir hoca şöyle dedi böyle dedi. Kardeşim senden minnetimiz yok, sana korkumuz da yok, ihtiyacımız da yok. Sen hadi işine, sen yoluna, ben senin dinin sana, benim dinim bana. Ben burada dinimi anlatıyorum. Maide suresi otuz sekizinci ayet. Yaptıklarına bir karşılık ve Allah'tan caydırıcı bir müeyyide olmak üzere hırsız erkek ve hırsız kadının ellerini kesin. Anlaşıldı mı efendim? Hırsızlık yapan bilsin ki eli kesilecektir. Bir daha bu eli uzatamayacaktır. Eli kesilecektir. Hocam ya çok ağır. Evet, yapma. Ama açlık gibi, zorda kalma, darda kalma gibi zaten onun yaptığına da hırsızlık denmez. Ola ki bir insan zorda kalmış bir ekmek. Bir ekmek için, iki ekmek için, üç beş lira için değil. Çok değerli bir şey ise işte evlere giriliyor, bankalar soyuluyor falan falan. Ha, o zaman sen bu elini bir daha uzatamayacaksın. Çünkü sen o insanın emeğine saygı göstermiyorsun. Çalışmış, kazanmış, etmiş ve ihtiyacı olanlar ne olacak? İhtiyacı olanlar kardeşim, bu ülkede zekat var zaten. Dinimiz komple yaşanır. Zekat var, sadaka var, borç, ödünç, veresiye, hediye, miras, devlet hazinesinden yardım. O kadar helal mal edinme yolları var ki zaten hırsızlık edenler de gerçekten aç olduğundan mı yoksa ahlaksız olduğundan mı bunu yapıyor arkadaşlar?
Dolayısıyla senin malın ne kadar değerliyse birileri bunu ağır buluyor. Peki kardeşim, sen eve vardın ki eşiğin, hanımının, kızının kolundan bilezikler alınmış efendim, kulağından küpesi çalınmış. O anda sen varsan ne yaparsın? Hocam işte sorulmaz yani, hemen iki ile çarpar dörde katlar. Ha. Senin canına, senin malına dokunduğunda nasıl canın yanıyorsa Allah'ımıza diyor ki bu elini uzatmayacaksın. Bir dene, bir dene. Ha. Peki kurallar ağır. Bakınız, yurt dışında kalanlarımız da vardır. Trafik kurallarında ceza öyle fazla ki gecenin geç yarısı saat gece iki üç olmuş, kırmızı, kimsecikler yok. Hocam olur mu diyor ve bundan dolayı kaza bile olmuyor. Dolayısıyla herkes dürüst olacak, herkes ahlaklı olacak. Bana deseler ki hırsız enine boyuna dörde katlanıp kestilecekmiş. İyi de benim yani öyle bir sorunum yok, korkum da yok. Niye? Öyle bir derdim de yok, gocunmam da yok. Ha bunlar bu dünyalık cezalar. Peki öte, dünya, öte dünyada ne olacak? Ha oraya gelince orada zaten Nur suresi yirmi dördüncü ayet. يَوْمَ تَشْهَدُ عَلَيْهِمْ اَلْسِنَتُهُمْ وَاَيْد۪يهِمْ وَاَرْجُلُهُمْ بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. O gün insanın elleri, ayakları, dilleri konuşmuş olduklarını şahit, yapmış olduklarını şahitlik edecekler. Yine Yasin suresi altmış beşinci ayet. O gün biz onların ağızlarını mühürleriz, bize elleri ayakları konuşur ve ne kazandıklarına şahitlik eder. Ha biz zaten şu ayetlere inanmışız. Kim zerre kadar iyilik yaparsa karşılığını görecektir. Zilzal suresi. Kim zerre kadar iyilik yapmışsa karşılığını görecektir. Kim zerre kadar kötülük yapmışsa karşılığını görecektir. Gelin kimse kötülük yapmasın. Bu cezalardan dolayı da kimsenin gocunmasına gerek yok. Ama şu anda ülkemizde hırsızlık var mı, yok mu, çok mu? Buyurun siz söyleyin. Ceza olmayınca, ceza caydırıcı olmayınca maalesef hiçbirimizin mal güvencesi yok arkadaşlar. Ve Kariya suresiyle son veriyorum. O gün kimin tartıları ağır gelmişse şöyle buyursun cennete, kimin tartıları hafif gelmişse şöyle buyursun cehenneme diyor güzel Allah'ımız. Rabbim dinimizin emirlerine uyanlardan, yasaklarından kaçınanlardan eylesin inşallah. Böylelikle dünyadaki bütün insanlar mutlu ve rahat olacaklar. Dünyamız güzel olunca ahiretimiz de güzel olacak inşallah. Hepinize dünyada ve ahirette güzellikler diliyorum efendim.